Ne diyorsun? Şşş. Bulut.
Merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Domatesler ermeye başladı galiba. Ben de şöyle dedim, domateslerimi toplayayım. Benim domatesler bu sene iki çeşit. Biri küçük çıktı böyle çeri gibi. Aslında böyle tohum aldım. Toprak mı değiştirdi bilmiyorum. Şöyle atlıyor. Küçük büyük işimizi görür. Kendimizin sonuçta. Şurada iyi bir ayırmış İbrahim.
Niye küçük küçük oldu bunlar?
İşte aslında bu, gerçek tohumu bu.
Hmm.
Ama toprak değiştirdi mi? Bu sene sıcaktan mı? Neden? Böyle içinde küçükler çıktı. Hiç böyle tohum almam aslında normalde.
Şunlar falan güzel.
Hava şartlarından öyle oluyor diyor babam. Normalde öyle tohum almam. Ama öyle çıktı. Bir sürü tohum alırım aslında.
Buradakiler güzel.
Güzel işte öyle aldıklarım öyle de. Bunlar öyle şey çıktı. İçine tohum mu karıştı bilmiyorum. Herhalde karışmış. Bahçede olsun da küçük filan olsun. Bir şey olmaz.
Bugün ne yapıyoruz?
Bugün bütün bahçemizin ürünlerini toplayan dedik. Sıcakta şey oldu, birer yanları böyle güneş vuruverdi. Onları hep toplayan dedik.
Bugün hepsini toplayacağız.
Bugün hepsini toplayacağız. Hemen tarladan geldik bu arada. Tütünleri seraya koyduk. Bir yandan da İbrahim gibi birazını kaputladılar. Kaputlarımız da orada bekliyor. Biz de e, dedik ürünlerimizi toplayalım, ziyan olmasın. Sıcakta birer yanları hep vurgun olacak. Aha, böyle olacak gerçek tohum İbrahim bak. Böyle olacak aslında bu aldığım tohumu.
Gösterdim.
He, bununla. Ama farklı oldu.
Gösterdim gösterdim.
Tohumlarım onunla olsun ya. Onlar ermez daha. Onlar gecere. Bu kızaranların alan biz.
Kırılıyor dalları.
He, dikkat edin.
Dikkat et.
Kırmaya.
İşte böyle dalını kırmış bu da. Bayağı var dalında. Bak altında.
Hmm.
Yarılıyor bir yandan da.
Gösterdim.
Ha. Şunlar pembe domates. Şu açık renkli olanlar.
Hadi ya.
He, onlar pembe domates. Tohumlarını alıyorsun öyle pembe domatesleri. Böyle bazen de kurt gelebiliyor. Bak bu sefer bunlarda kurt var. Halbuki tohumları ayın aydınına almadım. O alınmaz. Ayın garantisini aldım. Yine de bazen böyle kurt düşebiliyor.
Şurada bir tane güzel var bak.
Koparcı onu da koparcı.
Büyük.
He, güneş işte o pembe.
Değil mi?
Normalde he, bu tohumlar alıyor.
Hmm.
Şöyle. Şurada da var küçük. Bunlar hep güneş yaka. Önceden benim burada ne kadar güzel domatesim olurdu. Şimdi sıcak olduğundan her şeyle olmuyor. Onlar da kök. Böyle olurdu büyük büyük kocaman kocaman.
Burada da var bir tane.
Daha yeni eriyor. Şu çakırı koparan, ben çakır severim. Böyle.
Güzel olur.
Sofrada güzel olur. Şöyle yarı verirsin biliyor musun? Şöyle.
El, elinle değil mi?
He, şöyle yardın mı?
Bıçak değirmeden.
Bıçak değirmeyeceksin. Böyle yarı verirsin. Ben salt salt yemesini de çok severim. Domatesi. Hakkınızı helal edin. Allah'ım olmayanlara da versin. Toprağa ektiğin zaman oluyor, Allah verdiği zaman da. O bahçede de var, onu toplayayım annem. Kavunlarımız da dökmüş. Şöyle üstünü e, ayçiçeği yaprağına, bostan yaprağına örteriz. E, şey olmasın diye, güneş yakmasın diye. Bizim burada yarılıyor. Bak başlamış yarılmaya tadından. Altına taş koruz. Taş koyduğumuz zaman kavunları e, kuş yemez. Kuş didikleyiver. Darılar da olmuş galiba. Olmuş. Ütmeye gelmiş. Bunlar da olmuş.
Kuş fena çok bu sene.
Darıları şey yapmazsa iyi.
Bak daha ütmelik biraz daha.
Açma açma açma.
Ha, açmayayım.
Biraz daha.
Hı hı. Bir haftası var. Bir haftaya kadar ütmeye gelir. Annem kökenler çiğneme. Küçük küçük şuralarda var. Karpuzlar da olmuş galiba. Şu kış karpuzu herhalde.
Hangisi?
Ee, şu. Bu büyüyecek, daha çok büyür bu. Bu karpuzları filizi kuruyunca koparırız. Zaten bu ermemiş. Şu filizi vardır şurada. Bu filizi kurudu mu koparırız. Bunlar daha küçük. Altlarına taş koyduk biz bunların. Ee, hem kuş delmesin hem de çürümesin diye. Karpuzlar da oluyor galiba. Bu beyaz oluyor. İçi kabak gibi oluyor. Kış karpuzu herhalde o. Büyüyor galiba yavaş yavaş. Hadi o bahçeye gidelim.
Hadi gidelim.
Şurada kabak kökeni. Kabak kökeni yolmadıydım o zaman. Bak bostanı bastırdı. Babam da elleme dediydi.
Hani dökmüyor?
E, dökmüyor boş çiçek. E, herhalde sıcaktan dökmüyor annem.
Şey demiş bir tane abla herhalde çiçek dolması yapardım diye.
He. Çiçek dolması şunlardan yapılıyor. Hiç denemedim.
Heh.
Denemek lazım aslında. Yeniliklere açık olmak lazım. Bak burada da dökmüş bir tane. Ama bunlar çok küçük, daha hışır. Hışır deriz biz küçüklere.
Var var, bütün fidanlarda var.
Orada da var. Şöyle. He.
Var, burada da var.
Hep altına taş koyduk. Ee, çürümesin diye. Bir de üzerlerini şöyle kökenle örteriz.
Bu ne anne?
He, o da kavun mu, hışır mı? Şey o. O böyle yine <laughs> acır.
Acır mı bu?
Buna kelek deniyor. Kelek bu yenir bu aslında şimdi. Koparsak olur da evde var. Onu bir yiyem de öyle. Bunun üstünü örtsek iyi olur aslında ceviz yaprağından. Koparıp da örtem onu İbrahim.
Darılar çok iyi oldu bu sene ya.
Güneş vurmasın he. Güneş gören yerden şöyle örtüvereyim de.
Darılar hep iki üç kundak.
İyi oldu. Bizim buranın darısı bir de nasıl olur biliyor musun? Şöyle örttüğümüz zaman güneş vurmaz. Zaten karpuzları falan böyle örteriz. Darıları şey, darıları e, sulasan daha iyi olur. Bir defa eşime koydurttum. O zaman da yağmur yağdı. İyi oldu, güzel oldu. Suyu çok sever darı. Tabii biz sulayamıyoruz sürekli. Ama bu sene bir defa koydurttum arasına. O da güzel oldu. Bamya da atlanacak ya, onu sonra atlayayım İbrahim.
Kıraç da oluyor bizim diyordun. Ama bu sene bamya falan su koyduk.
He. Geçen yılda koydurttum ben su. Ama bir kere, öyle sürekli değil.
Çünkü çok sıcaktı.
He, aşırı sıcak olduğunda
Şey, filizlerini yakıyordu.
yakıyor bir kere bir kere. Yağmur yağınca.
İki kere ikinciyi koyduk şimdi bamya.
Şimdi ikinciyi koyduk bamyaya, olmuyor çünkü.
Çok sıcak.
He. Dökmüş bak. O da toplanacak diyordu baba. Ben görmediydim bunu. Bu e, şeye çok iyi geliyor. Diz sıvılarına. Gerçekten geçen yıl denedim. Bu sene de deniyor. E, yiyorsun çünkü sürekli. Hakkınızı helal edin.
Şu çekirdekleri.
Nohutlar, nohutlar da ütmeye gelmiş.
Hmm, bak. Biz bunu ocakta üteriz.
Göstereceğiz değil mi?
Hı hı, göstereyim.
Ocakta değil, ateşte.
<laughs> Bu da ütülecek gari. İşte gerçek domates bununla. Ama ermemiş, üstünü örtem. Şundan asmalarımızı da toplayayım.
Sergen'e gönderseydin ya. Domates, biber, patlıcan.
He, işte göster göndermedik.
Niye?
Bilmem niye göndermedik. Oğlan abim bir şey demedi. E, oğlan da götürecek mi götüremeyecek mi bilmiyorum ki. Götürüyor desek çocuk da.
Abi neden bir şey demiyorsun?
Abi bir şey demedi.
İnsan bahçeden domates, biber, patlıcan yollayın der.
He. Demedi abi hani.
Baksana şu biberlere.
Güzel, Allah verdi anne.
Maşallah.
Maşallahı var. <laughs>
Maşallah şu domatesin güzelliğine bak.
Asmalar da güzel oldu. Normalde biz asmayı pek tutmayız. Ama erken erdiği için birazcık dikiyoruz. Çok bu erken gelişiyor. Bunları ben bardağa diktiydim. O da bardakta oldu. Daha o da küçük de koparmıyor. Vallahi oldu. Beyaz salatalık hastalık var da kendi kopuverdi. Çürümüş. Niye çürüdü o? Sert olduğu için kopmuyor. Bir de taze dalı kırmayayım diye.
Bağ makası olsaydı da bulamadım.
Var mı kısmı?
Hmm.
Tam közlemelik olmuş İbrahim. Küçüklerini almayalım anneciğim.
Ama ama.
Şunlara geçelim.
Sen biliyorsun ne yapacaksan, neye göre <clears throat> neyi de kullanacaksan ona göre al.
Közleme ederiz ya. Sen şu yerine göre koysana. Tazelerini hiç almıyorum. Atmayan da karartmasın.
Ha öyle mi?
Ondan atmadım. Biraz uzak git.
Tamam. Tamam.
Büyüklerini koparıyorsun da ondan. Orasından kopuveriyor.
Küçük ya bu.
He, olsun o bayağı kartarmış. Neden kartardı bilmiyorum. Tohum da bırakalım da. Seneye ömrümüz olursa yine ekeriz.
Daha çok döker bunlar.
Dolma yaparız. Sen dolmayı seviyorsun.
Kurunun dolması.
Onlar da şimdi ayın aydını yapamayız. Ayın karanısını dolma yaparız. Bunun közlemesi daha güzel oluyor.
Hadi ya.
E, bu beyaz oluyor. Çekirdek fazla olmuyor bunda.
Şey mi bu?
Alacalı. Bir cam alabiliyor. <laughs> Kendimin tohumu.
Kendi tavuğumun mu yoksa ziraat mı?
Ben ziraat tohumu almam ki anneciğim. Almadım içinde kadar bilmiyorum yani.
Nereden buldun bu şeyi?
Bu tohumu mu?
Hı.
Komşular verdiydi kaç yıllar önce. Ben de yıllardır ekiyorum. Aynı tohumumu. O kırıldı. Kaç kat çiçek varmışmış.
Hadi.
İşte taze ya. Kırıldı.
bir, iki, üç, dört, dört tane çiçek var.
Gitti galiba.
Ben patlıcanım çok olduğu zaman kuruturum. Kurutmazsam
Kurusunun dolması çok iyi oluyor ya.
çok güzel oluyor. He.
Biber dolmasını sevmiyorum ben.
He he.
Patlıcanın kurusunun dolması var ya.
Evet. He, güzel oluyor değil mi?
Evet.
Kuruturum, kurutmazsam e, dondurucuya közler korun. Patlıcan sevilir yani. Sev, severiz her şeyini. Et gibi gelir bize. Nasıl büyümüş? Bu tarafın fidanları küçük. Şu ağaç gölge yapıyor. Allah.
Şimdi neydi sıra?
Ha şimdi biber atlayayım anne. Dolmalıkları zaten geçen gün atladıydık. Bir daha olmuş da. O şimdi ayın hayrına olmaz, büzemeyiz. Şöyle şuradan başlayayım.
Bunları ne yapacaksın?
Bunları da işte közlemeye kaçacağım. Şöyle şunlar tohumluk kalsın. Ucu yanmış. İşte bakın söylemek istediğim buydu bak. Ucu böyle yanıyor sıcakta. Ulan gelin de yoğmuş. Onlara da veririz. Biraz atlayayım da. Şu ucu yanık olan.
Onları tohumluk bırakmasana. Düzgünlerini tohumluk bırak. Olmaz mı?
İlk dökenler iyi oluyor da.
Ha.
İyi alayım madem.
Hayır hayır bilmiyorum ben.
İlk dökenler daha iyi oluyor.
Tohumluk için hem.
Hı hı.
Neden?
Ee, öyle söylerler eskiler. Ben de tam olarak bilmiyorum nedenini de.
Hmm.
Şunun yemesi de güzel olur. Bu az döker yalnız biber. İbrahim al şunu koyalım mı? Şunu koyalım mı? Şu biberi tohumluk koyalım.
Koy. Güzel güzel.
Heh, o şu da kalsın.
Bulut ne istiyorsun Bulut? Bulut.
İbrahim bakırım beri getir annem bir.
Mamalı verdim ben buna, yemiyor.
O yemiyor ki öyle yemez o. Ona ekmek olacak. Dalların arasına sıkışmış biberle. Bak ayrılmıyor bir türlü. Sulayam galiba oldu mu? Bir izleyicim yazmış. Ee, biberleri sulan şey ettikten sonra diye. Zaten suluyor. Sulamazsak olmaz. Sağ olsun bize uyarmış.
Ne istiyorsun?
Ne yapalım dedin sen?
Bir izleyicim yazmış sulan diye.
Hı hı hı.
E, topladıktan sonra diye.
Bu bulutla oynayacağım diye duymadım. Sağ ol abla.
Neymiş mi?
Hı.
Hoş geldin. Bıçağı da koymadık değil mi? Elimde gezdireyim ha. Testere bıçağına iyi oldu. Bak, önceden üzüm keserdik onlarını. Bunların cinsi de farklı. Balık biberlerimiz de olmuş. Bunları da kuruturuz da toz biber yaparız. Turşu kurarız. Acı biber turşusu. Acısı az oluyor onun. Şunu da tohum bırak yeni İbrahim. O da farklı bir cins. Cinsi değişik onun. Bu az döker. Bu cins az döker. Şu cins çok döker. O hangisiydi? O değil. Şu. Şu çok döken cins. O, bu az döken cins. Biraz bu küt olur. Bunu da yemesi güzel olur. Hep güneş vurmuş İbrahim ya. Şuna üzülüyorum bak bir. Şuna baksan ya. Güneş vurgunu hep. Sıcak olunca böyle oluyor. Nereden koparacağım? Birbirine girmiş. Dalı.
Ben de eğilemiyorum çünkü gösteremiyorum.
Hı hı.
Gözükmüyor, videoda da gözükmüyor.
Gözükmüyor mu?
Ha gözüküyor da birbirine girmiş ya, belli değil.
Hı hı. Birbirine girmiş. Bayağı girmiş. Dalların içinde.
Maşallah.
<laughs> Allah'ım toprağa değdin mi annem veriyor Allah.
Maşallah denir. Çok dökmüş.
He maşallah subhanallah. Allah'ım herkese versin.
Amin.
Biz daha bakamıyoruz işten güçten. İşte bu çok döker. Bu çok döker. Şu biberle az döker söylediğim gibi. Farklı cinsleri zaten. Daha geçen yıl koduklarımı yiyorsun olduktan kere. Dolmalıklar bir daha oldu bak. Şimdi dizilmez de. Kuruttuk, o da kurudu ne güzel. Gösteririz daha biraz.
Anneciğim şurada da var biraz ya. Şunlar da farklı dolmalık bak. Tarnalık biber.
Hmm.
Onu erdiği zaman bak güneş vurmuş, ermeyecek baksana. Tarnalık ektiydim onu. Sonra iyice güneş vurdu.
Niye o kadar çok yaktı? Gölgede aslında.
İşte yakıveriyor çok sıcak olduğunda. Yakıveriyor. Hep yakmış bak. Allah'ım ziyan olmuş biber. Hele susuz kalırsa.
Hayır, güneş görmüyor ya.
He, iyi ki güneş görüyordur onu annem. İyi,
Tamam da akşam üzeri görüyordur.
iyi ki daha bu sene damlama koyduk da iki yıldır. Hani çok su satmıyoruz. Önceden damlama yapmıyorduk biz. Karıkları sulayıveriyorduk.
Şurada patlıcanlar kalmış.
Alamam dur.
Gördün mü?
Ana görmedim ya ben onları. Ha sevindim görüyor musun? Bıçağı da koyduyduk. Ben bunları hiç görmedim ya. Bu fidanları aldık. Bunun fidanlarını. Hı, götür madem oraya. Hadi götür bakalım. Götür geç. Salatalıklarımızı çiğneme bak.
Sıra bamya'da.
Şunların da tohumunu alırız. Şunların. Onlar kartlaşmış. Tohumluk.
Tohumluk mu?
Tohumluk.
Anam.
Dikeni bata. <laughs> Sen toplayamazsın bunu, elin acıtır.
Tazeler batmıyor da şeyler.
Tabi onlar tohumluk.
Yeri baban sulamış iyi. Yoksa kuruduydu bu. Nazar oldu herhalde. Su oluyor diye seviniyordum ben. Ama elli derece sıcak nasıl dayanacak yavrum?
Ya çok sıcak havalar.
Şurada bir güzel.
Şurada da var anne herhalde.
Bak. Bulduk mu? He, orada da var. Daha büyür bu insan boy.
Niye bu kadar çok batıyor ya?
Sen koparamazsın.
Şurada.
Elin alışkın değil. Hemen alacaksın. Şu tohumluk kalsın, o da kal. İnsan bamyayı görmez. Şimdi atlarsın. Bir, bir biraz sonra yine dolaş, yine olur. Bak atladım halbuki. Şunu.
Kart değil mi onlar ya?
Yok yok. Ben önceden çiçek ucu topladım. Ama böyle daha lezzetli oluyor.
Ben de böyle sevmiyorum.
Sen taze seviyorsun değil mi? Biz küçücük çiçek ucu topladık önceden. Onu günlük toplayacaksın şu. Senin sevdiğin, biz de öyle yerdik. Senin sevdiğin şu değil mi? Şu.
Hani?
Şu.
Evet.
İşte biz önceden hep öyle topladık.
Anne yiyeceğim mi?
Heh. Ana. Canım nasıl yiyeceksin anne? Acır. Sen ye, ben yemeyeceğim. Ben nasıl yiyeyim onu? Onu da komşular verdi. Kendimiz daha yeni döküyor. İlk kopardım. Görmemişizdir çoğunu İbrahim biz.
Dolaşırız tekrar. Çayları aldım geldim anne.
Sağ ol anne.
Sıcak.
Sıcakta çay içilir değil mi?
Sıcak çarptı. Ben alayım bardağımı.
Sıcakta sen al bardağını. Sıcakta eşim de çay pişirmiş. Sıcakta çay içilir. Takipçilerim biliyor galiba beni. Örgendiler. Çaysız olmaz. Buz gibi su iç Sevgi Hanım diyeceğiz şimdi. <laughs> Yandık ama o kadar sıcak ki biberler bile yanmış. Hep böyle uçları. Böyle olmuş uçları. Susuz bırakmıyoruz hala halbuki. Dilim sürçüyor bazen. Ee, susuz bırakmadığımız halde böyle olmuş. Ee, eğer susuz kalsa ne olacak sıcakta? Mahsullerimizi topladık. Bamyamız da olmuş. Bamyam zaten çok çıkmıyor. Ee, şeker var mı ki bunda?
Azar azar çıkıyor. Acık acırımız olmuş. Acırımız da pek olmadı ya. Gene de işimizi görür, derdimizi görür.
Dün Yaşar abinin getiriverdiği ne güzel olmuş.
Şu kadardı.
Aynen. Bir de taze.
He, büyümüş. İşte bizim de geçen yıl öyle oldu. Annem de bu sene hastalıklı oldu. Neden oldu bilmiyorum. İyi gene de ya. Gene de iyi. Ha, yiyeceğimiz çıkıyor ya. E, domateslerimizi topladık. Bamyalarımızı topladık. Patlıcanlarımızı topladık. Biberimizi topladık. E, tabii ki bunları dizmeyeceğim. Şimdi dediğim gibi atlarken de söyledim zaten ayın aydını, ayın aydınına dizdiğimiz zaman e, kurtlu olur derler büyüklerimiz. Dolmalıklarım da kuruyor galiba. Şöyle şuralara astıydım gölgelere. Kimesini oraya astım, kimesini buraya astım. Güzel kurumuş onlar da. Ee, biz bir videonun daha sonuna geldik. Ee, Sevgi Dünyası'nı Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram hesabım da Sevgi Dünyası. Ee, videolarıma beğeni yapmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Abonelik ücretsiz. Hani sizden bir ücret gitmiyor zaten. Artık giden mi İbrahim?
Hadi gidelim, çok sıcak.
<laughs> Hoşça kalın.
Herkese teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Sevgi Dünyası'nda kalın.
Hadi bay bay.
Kendinize iyi bakın.
Maşallah.
Allah olmayanlara da versin.